Şimdi mide bağırsak hastalıkları sadece bentonit içerek gastrit, ülser gibi, reflü gibi veya e, bağırsakta bulunan ülseratif kolit, Crohn gibi, sibo gibi hastalıklardan kurtulmak mümkün. Bunun sonucunu gördük, yani biliyoruz. Elimizde on binlerce insanın sonuçları var, iyileşme hikayeleri var. E, onları eğer siz benimle beraber olup okusanız hani içinde çok özel sonuç dersler çıkaracağınız iyileşme hikayeleri var. Yıllardır insanlar mide bağırsak hastalıklarıyla uğraşıyor, iyileşme yok. Kullanılan ilaçlar sadece bastırmaya yönelik, tedaviye yönelik değil. Oysa bentonit tamamıyla yaranın üzerine kapanarak, e, yarayı diğer mide öz suyundan ayırarak tedaviyi çok hızlı yapıyor. İyileştiremediğimiz mide bağırsak hastalığı yok neredeyse ve sonuçlar çok iyi. Ama bugün bir proton inhibitörüyle bütün mideleri bozdular. Çünkü midenin çalışmasına ters bir ilaç veriliyor. Midedeki hastalıkların tamamı mide asidi azlığından geliyor. Ülser, gastrit, reflü. Bu konuda çok değerli yayınlar var. Oysa proton inhibitörü midedeki asidi azaltan bir ilaç. Geçici bahar yaşattırıyor. Ağrısı olan insanın biraz ağrısı iki saat diniyor, üç saat diniyor. Ama midenin hazım mekanizmasını bozuyor.